Geçtiğimiz ay, dünya evine giren ve düğünleri günlerce konuşulan, İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli, birinci aylarını yemek yiyerek kutladı. 2020 yılında, aile arasında sade bir törenle nişanlanan, İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli, geçtiğimiz 7 Ekim'de dünya evine girdi. Beşiktaş'taki bir otelde evlenen çiftten, Şefkatli'nin gelinliği Özgür Masur'un elinden çıkarken, İdo Tatlıses'in damatlığı ise, Faruk Saraç imzası taşıdı. 550 kişinin davetli olduğu düğünde, en çok Yasemin Şefkatli'nin dekolteli gelinliği ile, altın kemeri konuşuldu. 450 bin liralık altın kemeri takan Şefkatli, kayınpederi İbrahim Tatlıses'in de yer aldığı kareyi, sosyal medya hesabından paylaşarak, bir kez daha ses getirdi. Yasemin Şefkatli, düğün sonrası ilk iş soyadını değiştirdi ve sosyal medya hesabına Tatlıses'i ekledi. Aradan bir ay geçti. Ünlü çift, birinci aylarını çıktıkları bir yemekle kutladı. Bu anları da, Instagram hesabından paylaşan Yasemin Şefkatli, "Bir ay oldu bile peh," diye yazdı.